Bugün yepyeni bir videola karşınızdayım. Bugün Stumble Guys oynuyoruz ve öylesine takılacağız işte. Bir mağazaya girelim. Bence bir tane reklam izleyelim. Hem reklam izlerken de şey diyeyim, şöyle bir şey diyeceğim. Abone olup like atın. <laughs> Abone olup like atın, like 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 atın. Şu video bitsin de artık. İnşallah karakter çıkar. Amin diyelim de. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Amin, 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 amin. Özel karakter çıksın. <laughs> Hadi bakalım. Amin, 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 amin. Hadi. İnşallah çıkar. İnşallah çıkar. İnşallah. Oğlum ben de bundan var. Ben de var bundan. Şansımı görüyor musunuz? İşte benim böyle bir şansım var. Etkinlikler. Hatta direkt oyna diyelim ya. otuz iki kişiyle oynayalım. Arkadaşlar bugün burada babamın dükkanında çekiyorum videoyu. Evde kardeşim rahat vermediği için babamın dükkanına geldim. Arkadaşlar burada bu makine sesini hiç duymamış gibi yapın. Duymamış gibi yapın. Aa, mister Beast. Hayatımda ilk defa mister Beast görüyorum. Aa, videosuna aboneyim. Hadi hadi. Oğlum mister Beast senin yapacağın haritaya şimdi başlayayım. Oo! Öf. Aa. Öldüğüm, öldüğümüzde hop. Haydi bismillah. Uh, uh, kafama giriyordu hocam. Ah, bomba. Topmuş. Bomba sanıyorum ha. <laughs> Aa, kafama geliyordu. Gösteriyor. Aa. Oğlum. Hadi. Oo. Aa. Hadi. Oo. Hadi. Of ya mister Beast ya. mister Beast. Senin yapacağın haritaya. Oh, hadi. Ee, yanlış yere girdim. Hu. Hadi. Vallahi mı? Ee, bu kadar zor olacağını hiç tahmin etmiyordum. Harbiden ha. Bu kadar zor olacağını hiç tahmin etmiyordum. mister Beast, sen nasıl bir harita yaptın lan? Nasıl bir harita yaptın?
Ha, ha geliyor. Geliyor. Aa, bir şey olmadı lan. Oo, geçtim. Geçtim. Hadi. Hayır. Yes! Yes! Nasıl yaptım lan ben bunu? Arkadaşlar. <laughs> Düşünsene en zor şeyi bitirdim. Gayet altıncı yedinci sıra oldum. Yani altı kişi girmişti oraya, yedi oldu. Benim sayemde. Bakalım ben neredeyim? Oo, bakın buradayım. Burada, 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 burada. Konfeti patlatıyorum. Konfeti derken şarap patlatıyorum. Şarap ya. Hadi ninja. Oha. Ben bunda pro oynarım. Bu kolay. İki kişi, iki kişi. Oo, <laughs> uçuyorum lan. Vın. Ah. Oha, ne oldu lan az önce? <laughs> Lan arabana gaz pedal. Yok mu o yıkama. Ah, çekil. Ya çekil. Hadi ya kazanayım lütfen. Çok hızlandı. Çok hızlandı. Çok hızlandı. Çok hızlandı. Aa, dışarıya uçtum. Oğlum bu kadar hızlanır mı bir oyun? Hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Hayır. Hayır. Oğlum nasıl yapıyorum ben bunu? Aa. Oğlum aslında kolaymış lan. Oğlum bot. Ya çekil ya. Hmm. Of, bayağı bir kişi bitirdi. Bayağı kişi bitirdi ya. Aa, ben de bitirdim. <laughs> Arkadaşlar gördünüz ben. Ben böyle proyum işte. Pro pro pro, pro. Ben böyle proyum ya. Pro pro. Yani ben pro da değilim, hacker'ım, hacker. Hacker. Karakterim de güzel ha. Daha yeni çıkardım. Videoya başlamadan önce çıkardım. Oo, en sevdiğim. Ben arkadaşımla oynarken ölmüştüm. <laughs> Ama ölmeyeceğim eminim. Bunlar şimdi kahverengileşecek. Yavaş yavaş batmaya batıyorlar bunlar.
Anam bu da batıyor. Bu da batıyor. Çekil. Lan çekilin. Ops. Oğlum, oğlum çok zorlaştı. Oyunda yedi kişi var. Hadi. Hadi elenin. Görünmez oldum. Beni göremezler. Aa. Opsi. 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 Aa! Kim vurdu lan bana? O adam şu an benim yanımda olsaydı var ya, ciğerlerini sökmüştüm. Oğlum niye ittiriyorsun ya? Tamam hadi hadi. Aa. Kaç T L lan bu? bin beş yüz elmas veriyor. Babama söylesem olur. Yok ya, ben yine de kendimi riske atmayayım. <laughs> Ding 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 ding. O bir daha bana gelmesin. Aslında ben pro oynuyorum da adam beni ittirdi. Su kaydırağı mı? En sevmediğim. Bir de çok uzun lan bu. Hadi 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 hadi. <gasps> Geçtim. Aa, havaya uçtum. Ah, ah, yine havaya uçtum. Hadi. Çekilin. Benden daha hızlısı yok lan bu dünyada. Benden daha hızlısı yok bu dünyada. Oğlum adam göklere uçtu. Orada yanlış bir şey demedim. Uzaya uçtu yani. <laughs> Anlayın. Aa, bomba. Merhabalar. Bomba geldi kafama. Oğlum yürüyorum suyun üstünde. Heh, şöyle yüz be. Yüzünce daha hızlı oluyor. Ah, takıldım. Hadi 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 hadi. Herhalde orası daha hızlıydı ya. Oradan gitmem lazımdı. İyi ki gitmemişim zaten. Evet, orası daha hızlıydı. Yanlış yeri seçtim. Yanlış yeri seçtim. Bum. Oha, oha ne oldu? Pro pro pro. Pro Mehmet. Pro Gamer Mehmet yani. İsme bakın. Çok saçma bir isim koymuşum oyunda. Hatta ben koymadım ki bu ismi. Kendisi koydu oyun. Oyun kendi kendine koydu bana isim. Ben bu adamı geçeceğim, çekil. Oh, bende daha hızlısı var mı lan? Herhalde var. Adam. O şey adam. Oh, içinden geçtim. Ya o adamı geçemiyorum ben. Vıy. Aa, kazandım. Bu kadar mıydı? Ya adama bak. Ding. Üzgünüm. Kaybettin.
Ya tablet durmuyor yerinde. otuz kişi mi vardı lan oyunda? Aa. otuz ikiden on altı. He, otuz ikiyi bölersek on altı ediyor, evet. Bölmeyin sakın siz. otuz ikinin yarısı on altı. Söyleyemedim. <laughs> Hiçbir şey söyleyemiyorum. Hadi hadi. <laughs> Çekilin, çekilin. Oo, on altı kişiyle oyun oynamak da. Ah, şuraya çık. Şuraya çık. İttirmeyin. Beni ittireni döverim. Ah, şuraya çık. Dur. İttiriyorlar. İttiriyorlar çok fena. Kazandım. Oğlum bu kadar noob oynamayın ya. Az önce ölen kimdi acaba bu haritada? Bakın arkadaşlar ben buradayım. Konfeti patlatıyorum. Şarap patlatıyorum. Rakı patlatıyorum. Neyse artık. Ya ben iyice bu oyunda prolaşmışım. Pro hacker. Aha, benim en sevdiğim. En sevdiğim. Arkadaşlar ben en iyisi kapatayım. on dakika olmuş. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Anam kapatamamışım. Çok özür dilerim.